Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte yakında Mina protokol üzerinde mainnet gerçekleştirecek olan LuminaDEX'i inceleyeceğiz. Videomuza başlamadan önce her zaman olduğu gibi hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İlk olarak Lumina, LuminaDEX'i tanımlayarak başlayalım arkadaşlar. LuminaDEX nedir? LuminaDEX, Mina protokol üzerinde çalışan sıfır bilgi kanıtları yani Zero Knowledge Proof ve müşterini tanı K Y C süreçlerini entegre eden kurumsal kullanıma hazır bir merkeziyetsiz borsadır. Bu borsanın özelliklerine bakacak olursak özellikleri arasında, e, sıfır bilgi kanıtları ilk sırada yer alıyor. LuminaDEX sıfır bilgi kanıtları kullanarak işlemlerin gizliliğini sağlıyor. Bu teknoloji kullanıcıların işlem detaylarını ifşa etmeden doğrulama yapmalarına olanak tanıyor arkadaşlar. Böylece hem güvenlik hem de gizlilik artırılıyor. K Y C entegrasyonu. Platform K Y C süreçlerini entegre ederek düzenleyici uyumluluğu sağlıyor ve kurumsal kullanıcıların ihtiyaçlarına cevap veriyor. Bu özellik güvenli ve yasalara uygun bir ticaret ortamını da beraberinde getiriyor. Ee, bir diğer özelliğimiz ise kurumsal kullanıma hazır olması. LuminaDEX kurumsal düzeyde kullanıcılar için tasarlanmış olup yüksek güvenlik standartları ve düzenleyici uyumluluk özellikleriyle dikkat çekiyor arkadaşlar. Bu sayede büyük ölçekli işletmelerin merkeziyetsiz finans alanına güvenli adım atmalarını destekliyor. Mina protokolü üzerinde çalışma. Platform Mina blok zinciri üzerinde faaliyet gösteriyor ve bu sayede hafif ve verimli bir altyapı sunuyor. Mina'nın Z K app'leriyle entegrasyon LuminaDEX'in gelişmiş gizlilik ve güvenlik özelliklerini destekliyor. Bir diğer öne çıkan özelliğimiz ise topluluk odaklı gelişim. LuminaDEX topluluk tarafından sahiplenilen ve yönetilen bir, e, merkeziyetsiz borsa arayüzü sunuyor arkadaşlar. Lumina S D K, Mina Protokol ve Z-, Zeko Labs işbirliğiyle topluluk odaklı bir yaklaşım benimsiyor ve kullanıcıların platformun gelişimine katkıda bulunmalarını teşvik ediyor. Sonuç olarak LuminaDEX sıfır bilgi kanıtları ve K Y C entegrasyonuyla hem bireysel hem de kurumsal kullanıcılar için güvenli, gizlilik odaklı ve düzenleyici uyumluluğu yüksek bir merkeziyetsiz ticaret deneyimi sunmayı hedefliyor. LuminadEx'te işlemlerin Zeko'nun sağladığı altyapıyla ortalama iki saniye sürede gerçekleşmesi bekleniyor. LuminaDEX'in ana ağ lansmanının bu yılın ilk çeyreğinde gerçekleşmesinin planlandığını da belirtelim. E, kripto renk verilerine geldiğimizde burada, e, LuminaDEX'in yirmi üç Ağustos iki bin yirmi üçte stratejik bir finansman yatırım turu gerçekleştirdiğini görüyoruz. E, bu yatırım turunda ne, e, turunda ne kadar fon topladığına yer verilmemiş fakat yatırımcılar arasında Jump Crypto, Big Brain Holdings, Mina Protocol ve O bir Labs olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Bunun yanı sıra projenin web sayfasına da gelecek olursak, web sayfasında da yine demin bahsettiğim aslında bilgilere yer verilmiş, yatırımcılarına yer verilmiş. Bunun yanı sıra e, projenin yaratıcı isminin Kesu James olduğu ve protokol mühendisinin ise Eddie Bogol olduğuna yer verilmiş arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte yakında Mina protokol üzerinde ana ağ lansmanı gerçekleştirecek olan merkeziyetsiz borsa LuminaDEX'i ve onun öne çıkan özelliklerini inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.